Evet, sıradaki oyunumuz T R T Çocuk Kahraman olacağız. dokuz yüz doksan sonra o zaman oyun başladı. Marseli Bulut. A, Akın mı Çınar mı? Çınar. Doğru cevap. Akıncı. Yarışçı Boğa mı Akrep mi? Akrep. Boğa olacak. Dizen veya yolculuk. Akın mı Mert mi? Mert. Doğru cevap. Anka Ayşe mi Zafer mi? Ayşe. Doğru cevap. İbi. İbi mi Tedava mı? Tedava. Doğru cevap. Mutlu dükkanı. Pompa mı Kıpır mı? Kıpır. Doğru cevap. Çiçi maceraları. Çiçi mi Pompa mı? Çiçi. Doğru cevap. Barbaros Arsik Papeyi. Canemi İlas mı İlas? Doğru cevap. Gizemli yolculuk. Alim dedim Mehmet Usta mı? Mehmet Usta. Doğru cevap. Gizemli değer yolculuk. Basat mı Boğaç mı? Boğaç. Doğru cevap. Hikaye sekizler takımı. Değer olacaklar. Senin takımı söyledik. on dokuz doğrumuz oldu. Tebrik seni hemen hediye edelim. Bizi izlemeye devam et. Hoşça kal.